Merhaba arkadaşlar, din kültüründe kısa konu özetleriyle karşınızdayım. İlk konumuz insan ve din. Din, Yüce Allah tarafından insanlığa peygamberler aracılığıyla gönderdiği kurallardır. O zaman biz din deyince aklımıza kısaca kurallar gelebilir. Ben bu kuralları özellikle bir ülkenin anayasasına benzetiyorum aslında. Teşbihte hata olmaz. Benzetiyorum. Örneğin baktığınız zaman bir ülkenin anayasasını rafa kaldırdığınız zaman ülkede ne olur? Düzensizlik olur. Ölçü ve düzen bozulur. O zaman bir ülkenin kuralları, anayasası niye vardır? O ülkedeki vatandaşların mutluluğu, huzuru ve refahı için vardır diyebiliriz. Yani asıl gayesi, amacı budur. O zaman dinleri Allahu Teala niye gönderdi? Bu kurallara ne gerek vardı diye soracak olursak aynı aslında benzetmeye binaen şunu diyebiliriz. Dinler de aslında Allahu Teala dünyada insanların mutluluğu ve huzuru için, refahı için göndermiştir. Ölçü ve düzenin bozulmaması adına gönderilmiştir diyebiliriz. Peki bu din dediğimiz <clears throat> kurallar hitap olarak kime hitap ediyor? Biz insanlara. Peki insan dediğimiz varlık nedir diye sorduğumuzda insan Yüce Allah tarafından canlı bir varlık olarak dünyaya gönderilmiş, akıl, irade ile bezenmiş ve Allahu Teala'nın en üstün varlığı olarak hitap edilen varlığıdır, canlı varlığıdır diyebiliriz. Peki insanı niye yarattı Allahu Teala? Bu kadar üstün özelliklerle bezedi, bu kadar mükemmel yarattı. Peki sebebi neydi, gayesi neydi diye soracaksak insan da yaratılış amacı, özellikle gayesi, buraya çok dikkat etmemiz lazım. Zariyat suresinin 56. ayetinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. İnsanın varlığını, gayesi, yaratılış gayesini şöyle buyuruyor. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Yani biz insanların o zaman yaratılış gayesi, amacı nedir? Tamamen kulluk etmek, ibadet etmek, Allah'la birlikte iletişim kurmaktır diyebiliriz. Bunun dışında bir de arkadaşlar inanma biçimlerimiz vardır. Bunları da kısaca, kısa ve öz haliyle size anlatmak istiyorum. Birinci inanma çeşidimiz monoteizm. Mono bir demek. Teizmde öncelikle teizme de bir değinmek istiyorum. Teizm tanrıcılık demektir. Yani Tanrı'yı kabul eden, Tanrı'nın varlığını kabul eden inanış demektir. Monoteizm birleştiği zaman tek tanrıcılık anlamına geliyor. İslamiyet, örnek olarak Hristiyanlık, Yahudilik, bunlar tek tanrı inancına sahip inançlardır. Politeizm, ikinci inanma biçimimiz politeizm. Poli çok demek, teizm tanrıcılık, çok tanrıcılık anlamına geliyor politeizm. Örnek olacak olursak eski Yunan, Roma ve Mısır inanışları ya da Şintoizm ya da Hinduizm gibi inanışlar politeist inançlardır. Üçüncü inanış olarak ateizm. Ateizm tanrı tanımazlıktır. Tanrı, din ve peygamberi yok sayarlar. Ama sakın ola şunu unutmayın arkadaşlar. Ateizm demek Ateizm demek hiçbir şeye inanmamak değildir. Ateizm hiçbir şeye inanmak değildir. İnanıyorlar. Bunlar da bir şeye inanıyorlar. Neye inanıyorlar? İnanmamaya inanıyorlar. Tanrı'nın, peygamberin ve dinlerin olmadığına inanıyorlar. O zaman bunların da bir inanışı vardır. Bu yüzden hiçbir şeye inanmıyorlar gibisinden bir şıkla karşılaşırsanız bu kesinlikle yanlış bir şık olacaktır. Bunu unutmayın. Ateizm tanrı tanımazlıktır. Yani tanrı, din ve peygamberleri kabul etmiyorlar. Politeizm çok tanrıcılıktır. Eski Yunan, Roma, Mısır inanışları dedik. Monoteizm tek tanrıcılıktır dedik. İslamiyet, Hristiyanlık ve Yahudilik de örnek olarak verdiğimiz inanıştı. Bunu unutmayalım. Sevgilerle kalın arkadaşlar.